Ay çok korkacağım. Ay durun.
Şu anda
Ay bak bir anda yapacak, yavaş. Yapıyorum de bari de korkmayalım bir anda. Sallayacağım inince. Ay benim kalbim çok çarpmaya başladı. Çok korkacağım. Ay ben ölüyorum galiba. Allah'ım sana geliyorum. Allah'ım. Ay ben bayılacağım, kalbim sıkıştı. Ay Allah'ım. Ay yavaş gelsin olur. Ay ay. Allah'ım. Ay bir anda yavaş. Ay bir daha <laughs> konuşamıyorum. Yavaş yavaş indiriyor değil mi? Bir anda bırakırsa bak vallahi yine kalbim sıkıştı.
Sizde hiç ses seda yok. Ay benim. <laughs> Sizde hiç ses seda yok. Ay o manzara çay içmeye gelmiş gibi beni öldürüyor ya. <laughs> Ay. Ay kalp krizi geçirmiş olabilirim. Ay Allah'ım ya. Bir de çekiyorlar bunları değil mi? Ay neyse yavaş yavaş iniyorum çünkü.
Tabii tabii çekiyor. Sonra birden fırlatacak ya, ondan sanıyorsun.
Bir kere daha fırlatmıyor değil mi?
Yok yok, fırlat.
Ha.
Bir sonraki için.
Bir daha yapmayacak değil mi?
Yok yok.
Hayır hayır. <laughs> Yok ağlamadım iyi. Çünkü bakmadım o anda, gözlerimi kapattım.
Özlem Hanım hemen düşüncelerinizi alalım. Nasıldı?
Düşünemiyorum çünkü ben burada olduğumu ben miyim falan yani. Ay konuşamıyorum. Hayatımda bu kadar heyecanlandığımı bir daha herhalde yaşamam. Kalbim bildiğin yerinden çıktı, tekrar geldi buraya.
Dur dur, bizi ayrı yap.
Ay, ellerim hala böyle.
Bizi ayrı yap.
Elime su içmem lazım. Ama yani acayip bir duygu. Bunu hayatım boyunca yaşayabileceğim duygularla örtüşecek bir şey değil. Bu kadar heyecanlanmayı göze alıyorlarsa ama hani eğlenmek mi diyorsam ben pek eğlenemedim kendimi kasmaktan çünkü ama bilmiyorum yani. Yok yok ben bir daha, ben şu anda inmeyi arzu ediyorum bir an önce buradan. Yok ben yok.
Birer röportaj daha alacaklar galiba arkadaşlar
Özlem Hanım.
Tamam.
burada.
Açık.
Açık.
Bağlantılar kalabilir böyle çok acayip
Şu anda sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi tek parça indim. Şöyle bir gökyüzüne baktım. Sizi ne kadar çok sevdiğimi düşündüm ama Allah'ım tek parça halinde aşağı inebildim ya. Ben hayatımda bu kadar heyecanlandığımı hatırlamıyorum. Hani tavsiye ediyor musun diyorsanız, bu kadar heyecanlanmanın nasıl bir şey olduğunu merak ediyorsanız buyurun deneyin. Ama cesaret işi, onu söyleyeyim.
Özlem, sen şöyle alayım.
Tamam. Ay dağıldım. Amca gel dene. Süper.
Şöyle
Bak bak.
pişman değilsiniz ama değil mi?
Harika mı?
Burada da kamera var abi.
Geldi.
Kameraya da çekiyor aynı anda. Bir tane herif girmiş bunu YouTube'a koymuşlar. Lan nasıl bir şey ki lan bu falan filan diyor.
Aa, ben bir seneye eve anca gideceğim.
Bir fırladı. Ana amına koyayım nasıl fırladı fırladı lan. Nasıl küfür etti? Ağladı yukarıda.
Hala titriyor. Ben hayatımda bu kadar heyecanlandığımı bilmiyorum. Kendimi yaşayabileceğimi de sanmıyorum. Yani hani çok büyük cesaret, çok söyleyeyim. Böyle herkes ay ben bir deneyeyim nasıl bir şeymiş diyebilecek bir şey değil. Korkunç bir gerçekten gözüme kapatmaktan bakamadım gökyüzüne. Acayip bir şekilde fırladık ve indik yani. Olay bitmişti. Yani surat ifadelerini beğendim.
Kameranın kadrajından bile öyle bir yakalayamadım.